Sesim geliyor mu arkadaşlar? Sesim net geliyor mu? Görüntü net mi? Ses ve görüntü net mi arkadaşlar şu an? Yazarsanız. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayalım. Sizlerden rica ediyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bangikovski neredesin sen? Görükmüyorsun bayağıdır. Ha aynen Banki. <laughs> Genelde sen oluyorsun aynen. Geliyor sahibin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bakü'den bakıyorum demiş Bozkurt Azart. Bakü'ye selamlar, Azerbaycan'a selamlar. Hepinize selamlar. Güzel. Bugün skor kimler değerlendirdi arkadaşlar? Diğer demiştik. Avusturya birinci Ligi'ne otuz oran vardı. Artık ufak atıyorum. Daha güzel oluyor. Lyon e, bir sıfır geriye düştü ama tahminim üç bir e, kazanacak Lyon. Bu arada Maçkolik'te üç bir on bir oran gösteriyor ama oran on iki olması gerekiyor. Çünkü ben e, sizlere atamadım ama on iki orandan aldım. E, Juventus Lyon maçını. üç bir skor dedim ev sahibi. Juventus turlayacak arkadaşlar. Hiç, yani ben açıkçası Lyon bir sıfır önde olmasına rağmen Lyon'a şans vermiyorum. Juventus geri can isterse on dakikada skor değiştirebilecek bir takım. Ee, bu yüzden Juve çevirir arkadaşlar. Ee, maç sonu Juventus'a bir tabi girmek isterseniz maç sonu bir yazılabilecek maçlardan bir tanesi. Şu dakikadan itibaren ee, kaç oran veriyor onu da bilmiyorum ama şöyle bir kuponum vardı benim. Sizlerle paylaşamadım bunu. Anlık oynadım.
E, Sundsvall maçı üç bir, üç, üç bir skor demiştim. üç buçuk gol üstü olacağını biliyordum. Ama beş ikiye gitti. Skorda diğer geldi. iki buçuk saniye bir gol daha atar dedim. E, yedinci gol geldi. bir yetmiş beşten. E, Dublin Shamrock Rovers maçına iki buçuk gol üst dedim. E, Drogheda maçına da sıfır buçuk gol üst dedim. Aslında Drogheda ve Dublin, e, Dublin maçının üst olacağını düşünüyordum. İkisinin oranları aynıydı. Ortaya bir maç açmışlardı. E, şu Wexford maçı. Bunu da altı olacağını tahmin ettim. E, o yüzden arkadaşlar Real Madrid bu arada bir bir yaptı. Real Madrid maçının da maç skorlarına gelirsek arkadaşlar. İlk maç e, hatırlarsanız burada da göstereyim. iki bir Juven, e, iki bir Manchester City'nin galibiyetiyle sonuçlanmıştı. İkinci maça gelecek olur isek şu an karşılıklı gol var olduğuna göre ben açıkçası e, gollerin bu kadar erken geleceğini düşünmüyordum. Ya burada mantıklı olan arkadaşlar şöyle baktığımızda skor analizi yaptığımızda tamam Real Madrid alması gerekiyor ama evinde onu tepti bir kere. Bu maça ben e, üç sıfır City alır diye düşünüyordum. Ama görünen şu ki karşılıklı gol var olduğuna göre üç sıfır gelmeyecek. Buna göre canlı bahiste bir yol çizilebilir. Ee, şurada iki iki on iki oran var. Belki bu değerlendirilebilir. Ayrıyeten sıfır sıfır yedi yetmiş beş bir bir yedi yetmiş beş bu maç şu an bir bir oldu. Bu şekilde de bitebilir, aklınızda olsun. Ee, tamam Real Madrid bir gol atarsa uzatmaya gidiyor. iki bir biterse. Ama emin olun şu maça birçok kişi maç sonu bir, birçok kişi maç sonu iki, birçok kişi iki buçuk gol üst oynadı. Ee, yanıltma payı olabilir. Ee, bu maç böyle biterse de şaşırmayın. Ee, Real Madrid maçı. Biraz zor tabi. Gol gelmesi büyük ihtimal. Şurada bir tahminim iki iki e, yine beraberlik olabilir. Ama maç berabere duruyor şu anki ihtimale göre. Juventus Lyon maçına gelecek olur isek arkadaşlar şurada üç bir oran e, on bir yazıyor ama on bir olduğuna bakmayın. Normalde on iki oran. Ben on iki orandan oynadım üç biri. Ve önce on bir orandı. Bir anda on ikiye çıktı. Maçın başlamasına otuz saniye kala falan. Zaten o şekilde oynadım otuz saniye kala falan. Azerbaycan'dan selamlar abi. Aleykümselam. Azerbaycan'a sevgiler, saygılar, selamlar. Lyon'un ikinci golüne girin. Bilmiyorum, Selçuk'ta Lyon ikinci golü atamayacak diye düşünüyorum. Juventus e, alır kanaatindeyim. üç bir.
Bakalım neler olacak. Ee, aynen Bangi Bankikowski Juventus alır diye düşünüyorum. City iki buçuk rahat olur. Vallahi bilmiyorum Turko. Herkes senin gibi düşünüyor şu an. Ama bilmiyorum da yatabilir de. City'ye ben iki buçuk rahat bir şekilde giremem. Real'e sıfır buçuk üst girmiştim. Real yenilmez. Karşılık gol var. Real ve geldi. Tebrikler Turko. Real sıfır buçuk üst ve Juve bir bir sıfır çifte şansa girdim ben de. Juve kaldı. Bugün e, şu maçlardan çok kaldıran oldu arkadaşlar. Bilmiyorum sizler de yaptınız mı? Sundsvall ve Braga maçından genelde oluyor. Sizlere ben iki üç gol taktiği vereceğim arkadaşlar. Kesinlikle yatmıyor. Çok nadir açılıyor ama her gördüğünüzde de rahat bir şekilde yapıştırabilirsiniz. O maçlardan biri de yine Braga maçıydı. Yine şaşırtmadı beni. Açıkçası biraz da ondan dolayı kupon tamamlamak için tüm kuponların yanına genelde yazmaya gayret ettim. Bugün birden iki e, gelebilirdi aslında. Çin Ligi'ydi sanırım. E, şuradan bakalım. Tuhaf bir takımdı. Ha, Seul maçı birden iki olabilirdi aslında. Ama inanın e, maçkolik formu okuduğumda birçok kişi hadi var olsun, var niye olmadı. Yani herkes karşılıklı gol var bekliyordu. Şaşırtmadı açıkçası beni de sonradan ikinci yarılarda. Şu maç otuz oran arkadaşlar. Bunu bildik. Değerlendiren olmadı pek sanırım. yirmi beş oran olduğuna bakmayın. otuz orandan oynadım ben. yirmi beşe düştü sonra. Ben verdiğimde e, otuz orandı sizlerle paylaştığımda. E, onun dışında Wuhan Zal maçına üç bir skor demiştim. iki bir bitti. Gol atamadı. Ev sahibi bir tane daha. Zenit maçına gelecek olursak arkadaşlar şuradan bakarsınız. Umarım değerlendiren olmuştur. üç bir, üç, üç sıfır, üç bir yan yana, iki sıfır, iki bir yan yana, dört sıfır, dört bir yan yana. Değerlendiren olmuştur umarım. <clears throat> iki üç gol oranı nedir? Ee, Burhanettin, onunla ilgili detaylı bir video çekeceğim. Bugün sanırım çekerim. Ee, kanalda yayınlayacağım. Ee, detaylı bir şekilde örneklemeleriyle anlatacağım orada.
Toto'yu patlatacak Juve nedense hep güvenilenler yıkıyor. Ben aslında Spor Toto bir tane yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Genelde hani şöyle taraf bahsini çoğunlukla bildiğim için e, çifte şanslı oynarsam şöyle bir dört yüz beş yüz T L'lik bir sistem yani kapatarak tuttururum diye düşünüyorum. Hiç denemedim ama bir deneyeceğim bir ara. En azından açık bir şekilde oynarsam yani çifte şans gibi bir sıfır çifte şans, iki sıfır çifte şans, bir ikiyi kapatarak filan e, Spor Toto'da tutturulabilir açıkçası. Hakeme bakalım bakayım. Şampiyonlar Ligi'nde bu sene ne yapmış? Felix Alman bir hakem. E, Juventus. Alman takım var mı Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar? Seni de Toto'da bekliyorum. Aynen e, Turgut Bey, Toto'da yapmayı düşünüyorum. sekiz yüz altmış dört liralık yaptım ama olmayınca olmuyor. Emre Emre o şekilde yazmış. Emre bilmiyorum, bir de ben denemeyi düşünüyorum açıkçası. Spor Toto'da biraz e, büyük mevlalar dönüyor. Meblağlar. Bayern Münih var. Tabi Bayern Münih karşısında Juventus'u ister, Lyon'u ister. Şampiyonlar Ligi'nde hakemin yönettiği Şampiyonlar Ligi'nde beş maç var arkadaşlar. üç tanesini ev sahibi, bir tanesini beraberlik, bir tanesini deplasman kazanmış. yirmi sekiz sarı kart çıkartmış, bir tane kırmızı çıkartmış. Yani bu maçta yüzde yirmi kırmızı kart çıkacak, aklınızda olsun. yüzde yirmi Juventus Lyon maçında. Bunu geçelim. Bir de e, City Madrid maçına bakalım. Nedense bu da Alman hakem arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Alman hakemleri vermişler. Bilmiyorum, tesadüf diyelim de pek sanmıyorum öyle olduğunda. Şampiyonlar Ligi'nde hakem beş maç yönetmiş yine. İkisini ev sahibi, ikisini deplasman. Bir tanesini düzeltiyorum, ikisini ev sahibi, ikisi berabere, bir tanesini deplasman. yirmi bir sarı kart çıkmış, dört kırmızı çıkmış. Bu maçta da yüzde seksen kırmızı kart çıkacak arkadaşlar. Manchester City Real Madrid maçında kırmızı çıkacak diye düşünüyorum.
Erdal Yeser Başkan otuz oran dediğim maçı nereden paylaştın? Hemen göstereyim. YouTube'u açarsanız arkadaşlar şuradan e, benim kanala geldiğinizde topluluk bölümü var. Topluluk bölümünü açarsanız e, hemen onu size göstereyim ben. Hah, şurası arkadaşlar. E, Western United e, skor diğer demişim. otuz oran kesin değildir diye de not düşmüşüm. Yine Seul maçına birden iki demişim. Wuhan Zal maçına da ikiden bir olabilir. Skor ise tahmini olarak üç bir düşünüyorum demişim. Kesin değildir yazmışım. Burada ilk maçımız otuz oran geldi. Ben bunu kupon olarak atmadım arkadaşlar. Kiminiz kupon zannedip sistem atmış ama ben bunları tek tek oynadım. Ve otuz oranı yakaladık demişim maç skorunu. otuz oran geldi arkadaşlar. Ben üç T L atmıştım. doksan T L verdi. Kötü değil. E, Sundsvall skor olarak üç bir vermiştim sizlere bugün. beş iki oldu. E, Braga skor iki bir deplasman demiştim. Yine tersi oldu. Ev sahibi aldı. Yine iki bir skor. E, Osterse maçına birden sıfır skor iki iki düşünüyordum. iki, ikiden sıfır bitti. İşte düzeltiyorum. iki, ikiden iki bitti. Topluluk bölümüne gelirsiniz arkadaşlar. Burada paylaşımlarımı görürsünüz. Sonra canlı bahis olarak Braga toplam gol bir buçuk üst demiştim. Sundsvall ev sahibi iki buçuk gol üst demiştim. Bu geldi. Braga maç son iki dedim burada. Sürpriz olur mu? birden iki diye düşündüm. Çünkü iki bir deplasman alır diye düşünüyordum. Ee, gelmedi. Selam, Real Madrid maçına ilk yarı bir buçuk verdim. Real Madrid maçına geldi. bir buçuk gol üst verdiyseniz Bekir Pala. Kral geldi bir buçuk üst. Kardeş Juventus sıfır sıfır ve bir bir oranı altı elli altı elli. Hemen bakıyorum Juventus maçına. Juventus Lyon maçı değil mi? Juventus bakalım. Aynen sıfır sıfır altı elli bir bir altı elli. İlginç. Bunu gözden kaçırmışım arkadaşlar. Aynısı Madrid maçında da ona benzer bir şey var. sıfır sıfır ve bir bir yedi yetmiş beş yedi yetmiş beş. Temkinli oynayın diyebilirim arkadaşlar. Bugün Şampiyonlar Ligi yatırabilir. Bence fazla da yüklenmeye gerek yok Şampiyonlar Ligi'ne. Pek de maç yok zaten de. Bekleyin, gece maçlar var. Yarın cumartesi. Bence fazla girmeyin derim. Toto'ya Juventus'a bir dedim. Ne olur bilmem. Juventus ben alır diye düşünüyorum açıkçası ama bilmiyorum, bakacağız.
Ama eminim ki Juventus'a yüklenen de çok kişi vardır. Arkadaşlar like'lar e, şu an istediğim şekilde değil. Sizlere en ricam bir like butonuna basarsanız memnun olurum. Erdal Yeter tamam teşekkür ederim demiştir. Arkadaşlar skoru değerlendiren var mı bugün otuz oranı? Oynayan var mıydı aranızda? İster misiniz Juventus'ta ilk yarı bir bir yapsın? İki maçta bir bir bitsin öyle. Sıfırdan sıfır ikisi de. Neden olmasın? Olabilir. Artık ben ee, takımların hiçbir şekilde duygusal olduğunu düşünmüyorum. Özellikle şu pandemiden sonra mı diyeyim artık. Gerçi eskiden de öylelerdi de. Tek dertleri para olmuş. Artık göz göre göre yapıyorlar. Ee, adam penaltıyı bilerek dışarı atıyor. Kaleciyle karşı karşıya kalıyor bazen. Dışarı vuruyor. Bomboş kaleye kaçırıyor. Bunlar bilmiyorum kasıtlı yapılıyor diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Real maçı sıfır bitmez. Aslında iki bir Real Madrid aldığında on yani on dört oran gelir. E, maç uzatmaya gider. Juventus Lyon maçında ilk maç hatırlarsanız Lyon bir sıfır almıştı. Şu an bir gol attı. üç bir alırsa tur atlıyor Juventus. iki bir yense bile eleniyor. En az üç gol atması lazım. Şöyle kadroya da baktığımızda Ronaldo, Higuain falan var. Bakalım. Real maçına üç iki oynadım. Juventus penaltı Juventus demişsiniz. Bakalım. Juventus penaltı mı? Aynen Burhanettin şike çok oluyor. Çok ayarlı. Juventus penaltı mı arkadaşlar? Juventus kitli. Penaltıymış sanırım arkadaşlar. bir bir yaptı Juventus. O zaman Juventus'un iki golüne daha girilebilir diye düşünüyorum.
bir bir. Gol alanlar tebrikler. İkramiye kazandınız. Juventus salladı. Şimdi işler değişti arkadaşlar. Juventus daha baskılı oynayacaktır. Şu an oranla ne veriyor Juventus'un? Alt üst. Korner bahsi de açılmış aslında arkadaşlar. Şu an kaç korner var Juventus maçında? Korner iki bir. Yani daha çok kornere ev sahibi kullanır. Çünkü gol ya da gollere ihtiyacı var. Ee, var mı öyle bir seçenek? Daha hangi takım daha çok korner kullanır? bir elli beşten maç sonu, yani ev sahibi diyebiliriz. Korner en çok kullanacak takım. Ee, gollere gelecek olur isek sıradaki golü kim atar? Yine maç sonu bir denenebilir. Misli nokta com şunu sevmiyorum arkadaşlar. Sürekli bakımda bakımda diye bir, e, bir şeyler dönüyor. E, bir türlü kupon da oynatmıyor. Bunun yüzünden zaten çok maçı kaçırttım. İğrenç bir site. Kesinlikle bulaşmayın. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Ee, birebinde oynarsanız e, yatırma oynama bonusu veriyor yüzde üç. Yani on lirada sıfır nokta otuz kuruş, yüz lirada üç lira, bin lirada otuz lira gibi aklınızda olsun. E, Misli nokta com da kaybetme bonusu veriyor. Canlı bahis kaybetme bonusu. bin lira kaybettim mesela, yüzde onu yüz lira. yüz lira hemen hesabınıza yatırıyor. Tabii isterseniz. Bunu da e, mesaj bölümünden yazar, yazabilirsiniz. Juventus'u tekrar kilitlediler. Sanırım ilk yarım bitti, bilmiyorum. Juventus'un iki golüne bakalım. Açılırsa. Şöyle gözüküyor hatta. Ev sahibi bir buçuk üst bir on sekiz. Ev sahibi iki buçuk gol üst iki otuz.
Gayet güzel bence. Ama işte sıkıntı şurada. Ee, eminim herkes maç sonu bir oynadı buna. Bilmiyorum. Bir sürpriz sıkıntı çıkar mı? Ve şurada yine yan yana altı ellileri görünce de kuşkulanıyor insan. Ama üç bir skor da on iki oran arkadaşlar. Bilmiyorum. üç bir de yapabilir ev sahibi. Biraz karışık bir maç. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni butonuna basabilir misiniz yeni gelen arkadaşlar? İlginiz için şimdiden teşekkürler. İlk yarılar böyle biter sanırım. Dublin maçı üst olur mu acaba arkadaşlar? Ben iki buçuk üst dedim ama bekliyorum, bir gol kaldı. City üç, Real iki. Selamünaleyküm. Aleykümselam Azad Aksu, hoş geldin kardeşim. Eray hoş geldin kardeşim. Kadir Berber hoş geldin kardeşim. Naim Seven hoş geldin kardeşim. Aman Berdi Herreyev kardeşim sen de hoş geldin. Niko Varte neredesin? Selamünaleyküm demişsin. Aleykümselam, hayırlı akşamlar. Beğendik usta, sıkıntı etme. Naim seviliyorsun, kral adamsın. Bence Lyon gol falan atamaz. Lyon gol falan atamaz demişsin. Şu dakikadan sonra Lyon'u bilmiyorum. İkinci golü çok zor. Atacağını sanmıyorum ben de. Juve gerideyken ev bir buçuk üst ve Madrid maçı dört buçuk alt aldım. O dört otuz orandan bakalım. Umarım gelir Erkan Karaca. Güzel kupon aslında. Güzel kupon yapmışsın. Teşekkürler Azat. Hepimize bol şans. Süleyman Murat Erol gülücük atmış. Sevgiler. Skorcu Servet ile iddaa. Oo. Değişik bir benim kafadan birini buldum. Skorcu. Paylaşım yapıyor musun? Skorcu Servet ile iddaa. Abicim sosyal medya hesaplarını neden kullanmıyorsun? Kadir Berber kullandığım var da e, Instagram'ım. Kendi şahsi Instagram'ım. E, yine WhatsApp grubum da WhatsApp'ım da var ama o da gene şahsi attım. Hani dağılmasını açıkçası isteme, istemiyorum. Elcin Küafarov. Sen de hoş geldin kardeşim.
İlk yarıların ikisinde sıfır bitirecekler gibi. Bakalım. dört buçuk dakika uzatmışlar. beş dakika Juventus maçın ilk yarısını. Çok ilginç. Penaltıdan atmamış arkadaşlar Ronaldo. Direkt atmış gözüküyor. Ustam görüşürüz. Kendine bak herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar Burhanettin. Yeni açtım YouTube kanalını. Sizinle görüşmek isterim. Skorcu mail adresinden mail atabilirsin kardeşim. Sen Juve iki buçuk atar deyince aldım valla. Bence yani atar diye düşünüyorum. üç bir skor bekliyorum ben de. Hatta üç bir skor oynadım. Erkan Karaca, umarım yanılmayız. Bence bir V P grubu veya Instagram sayfası açmalısın abi. Bakalım Kadir Berber zamanla olabilir. Ya işler de yoğun geçiyor pek. Hatta ya yayın bile açamıyorum bazen. Yüksel Sargı, selamünaleyküm kardeşim. Aleykümselam Yüksel kardeşim, hoş geldin. Yarın senden kasa kuponu gelsin bekliyoruz. Süleyman Mural aslında kasa kuponu da biraz daha basit gibi geliyor ama ya iki üç maç canlı canlı maçlardan kombinlemek, birer golüne giriyorsun. Mesela bir elli, bir altmış. Daha biraz daha maç maç içinde oynamak daha mantıklı gibi. Ama paylaşacağım mutlaka. Nico Vorte Kral, geçen gün bahsettiğim bölge ve saat işbirliği ile bitmiş ikiden bir veya birden iki maçları inceleyeceğim demiştim. Var mı bir gelişme? Nico Vorte, e, haklısın kardeşim, inceleyemedim. İşler yoğun bu aralar. Pek üstüne düşemedim. Hatta birkaç gündür video da atamıyorum, yayın da yapamıyorum. Penaltıdan hatta biz diyorum. Kadir Berber demişsin. Buraya normal gol gibi göstermişler ama maçkolik de bu aralar e, pek tat vermiyor açıkçası. İlk yarıları bitti arkadaşlar. İkinci yarıda devam edelim mi arkadaşlar? İlk yarı kapatayım. Yarın zaten cumartesi. İkinci yarıyı bekleyelim. Ne dersiniz? Öyle yapalım. Ben de bir mola vermiş olurum. İkinci yarı buradayız.